Haberimize başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, görüşlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. C H P sözcüsü Faik Öztrak, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, dünya üzerindeki her üç Suriyeliden birine, Türkiye'deki vergi mükelleflerinin baktığını söyledi. Öztrak, bu açıklaması nedeniyle tartışmaların fitilini ateşledi. Aradan günler geçti. Suriye'deki savaş nedeniyle Türkiye'ye sığınan ve burada çalışmaya başlayan bir Suriyeli, Twitter hesabından Faik Öztrak'a yanıt verdi. Öztrak'ın dünya üzerindeki her üç Suriyeliden birine, bizim ülkemizin vergi mükellefleri bakıyor, sözlerini alıntılayan Halil Abdo, yedi yıldır eşek gibi çalışarak gençliğimiz atölyelerde mahvoldu, kime bakıyorsunuz ben anlamış değilim, ifadelerini kullandı. Bu tweet'i binlerce kez beğenilen Suriyeli gence yönelik linç kampanyası başlatıldı. Halil Abdo, kendisine gelen hakaret ve küfürleri paylaşarak, bütün insanlara saygım var, bu tweet yüzünden belki birçok insan tepki gösterebilir, farklı görüşlere sahip olabilir. Yanlış anlayabilir, ona da sonsuz saygım var ama bu tür ağır küfürlü içeren sözlerin sahiplerine tek cevabım, Allah sizi ıslah etsin, dedi. Öztrak'ın tam açıklaması ise şöyleydi. Bugün Merkez Yönetim Kurulu toplantımızda, ülkemizi yönetemeyen Erdoğan şahsın hükümetinin derinleştirdiği devlet krizini, dış politikada yaşanan U dönüşlerini, milletimizi ezen ekonomik krizi, milletin hiçbir derdine derman olamayan ekonomik paketi, salgın yönetimindeki beceriksizlikleri, aşılamada yaşanan gecikme ve dağınıklığı ele aldık. Milletimizin en ağır şekilde hissettiği büyük buhrandan çıkabilmek için yapılması gerekenleri de kurulumuzda görüştük. Değerli basın mensupları, bugün on beş Mart. Komşumuz Suriye'deki iç savaş onuncu yılını tamamladı. Bu savaşta yüz binlerce insan yaşamını yitirdi. Yaklaşık on üç milyon Suriyeli yerinden, yurdundan oldu. yedi milyon Suriyeli, Suriye toprakları içinde yer değiştirdi. altı milyon Suriyeli ise ülkesini terk etti, yarıdan fazlası da ülkemize yerleşti. Bugün üç milyon altı yüz elli dokuz bin Suriyeli Türkiye'de yaşıyor. Yine saray sözcüsünün verdiği bilgilere göre üç milyon Suriyeliye de sınırın öte tarafında bakıyoruz. Yani dünya üzerindeki her üç Suriyeliden birine bizim ülkemizin vergi mükellefleri bakıyor. Geçtiğimiz yıl Covid on dokuz salgınında milletimize beş maskeyi bedava dağıtamadılar. Pandemiyle mücadele etmek için millete I B A N numarası yollayıp bağış istediler. Devletine kırk yıl vergi ödeyen, işini durdurdukları esnaflarımıza, salgında kırk gün bakamayan şahsın hükümetinin başı, Suriyeliler için kırk milyar dolar harcadık, bir kırk milyar dolar daha harcarız, diye hiç utanmadan böbürlendi. Türkiye, bu on yılda Suriye'nin ardından en büyük bedeli ödeyen ülke oldu.
Ülkemizin askeri, ekonomik, siyasi, sosyal yükleri olağanüstü arttı" ifadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.